Alo Ferdi, ne yapıyorsun lan? Kardeşim öteki dünyaya bir gittim geldim. İyi, fena değil. Tavsiye ediyorum.
Monster, how should I feel? Creatures lie here, looking through the window.
When I see your
Markete girer, ucuzu görür, fiyatlara bakar, çerezini cipsini, mis süt güzel, paran da artar.
Aa, acı acı acı.
Beyefendi daha dokunmadım bile.
Tamam hocam. Aa, acı acı acı.
İğne elimde.
Ya hocam ne olur yapmadan önce haber verin. Kendimi hazırlamak istiyorum ben.
Peki. Derin nefes alın.
Allah! Yandım Allah!
I'm gay.
I'm a lesbian.
I am actually pansexual.
I am transgender.
Ben Genelkurmay Cumhurbaşkanı Başbakanınızım.
Uh, we gon' be uh, we gon' be uh, mix a little bit of weed with a little bit of cash, with a little bit of this, with a little bit of that. We gon' be uh, we gon' be alright, we gon' be uh, we gon' be uh, mix a little bit of weed.
Baby.
Zindan.
Allah belamı vermiş. Good morning. Kalbim kırılmış. Oh, good morning.
Justin Bieber! Bieber! Justin! Justin Bieber, Bieber! Justin, Justin! Justin Bieber!
Not the bang. Not the bang. Not the bang.
Shut up! Shut up, please! Shut up! Please! Please! Shut up!
Since you've been gone, I've been singing this stupid song so I could ponder the sanity of your mother.
You make me this, bring me up, bring me down.
Since you've been gone, I've been singing this stupid song so I could ponder the sanity of your mother.
Not the bang. Not the bang. Not the bang.
Shut up! Shut up, please! Shut up! Please! Please! Shut up!
Little boy, little boy.
Hoş geldin, burası virüslü bir dünya. Gezegenin adı korona. Olurum ara sıra hem halsiz hem hasta. Bilmezler dışarıda ne virüsler saklı. Diyorlar virüs bulaşıcı. Aslında hepsi de çok haklı, çok.
You'll never get free. Lamb to the slaughter. What you gonna do when there's blood in the water? The price of your greed is your son and your daughter. What you gonna do when there's blood in the water? When there's blood in the
Sınıfta kendini gerizekalı gibi hisseden varsa ayağa kalksın. Hmm. Bir tek sen mi kendini gerizekalı gibi hissediyorsun?
Yok be hocam, bir tek siz ayaktasınız diye içim elvermedi.
Somebody come get her, she dancing like a stripper.
Somebody come get her, she's dancing like a stripper. Somebody come.
Me dá sequência de peixe, mas quero que aguente meu sentadão.
Spartans! What is your profession?
Fark atanlarız ve geride kaldınız. Bu ortam sevmiyor boş yapanları. Yolda kaldınız ve yok ki şansınız. Anladık ki bizi fazla kafaya taktınız. Gelme üstüme bir sal beni.
Çay diyorum. Çay çay çay.
Dayak İstiyor kanalıma hoş geldiniz. Bunun içine su dolduracağım ve büyük annemi kandıracağım. Ve büyük annem geldi, ben rolüme hazırlanayım.
Brandon, o elindeki ne?
Vurma büyük anne, vurma.
Geri zekalı, daha vurmadım bile.
Dünya dönüyor.
Baban da eve dönüyor, hatırlatayım dedim.
Babam da mı dönüyor?
Avradına Pepe izletti. Kokulu silgi alacağım diye verdiğimiz paraları buna mı veriyor? Bu ne ha?
Oyuncak araba Grandma. Büyük anne, senden üç tane var şu an.
Al sana Five Brothers.
<laughs> Beynim hissetmiyorum büyük anne.
Beyin mi? Beyin ne arar la sende? on iki yıldır büyük annenin beyin meyin görmedim ben sende.
Give Pixie a kiss. Oh, you love Pixie? Mm-hmm. Smile for Nanny.
Okay, okay.